Tekrardan merhaba arkadaşlar. Süpürgemizi yaklaşık bir haftadır kullanıyoruz. Bunlarla alakalı yarım kaldığımız yerden devam etmek istiyorum. Ee, bu bir haftalık süreçte ben genellikle süpürgeyi halı ayarında kullanıyorum. Maksimuma getirdiğimiz zaman yine çok güçlü çektiği için yapışıyor. Ee, konum halı ayarındayken bu uç kısımdaki süpürgeyi de fırçalarını çıkartaraktan şöyle tekrardan çalıştırarak göstereceğim size. Çekerken kullanımı daha rahat olduğu için bunda kullanıyoruz. Diğer türlü bu kapalı olduğu zaman çekim gücü çok zorladığı için halılarda özellikle bunda kullanmak bakın daha rahat geliyor. Bunda kullanması daha basit, daha kullanışlı. Yine aynı şekilde toz torbasını değiştirmek için onu da göstermiş olalım. Biz servisten şöyle bir kutu içinde dört tane varmış bunun. Bu tam bir yıl gidiyormuş. Her dört ayda bir değiştirebilirmişiz. Şöyle dört adet kendi orijinal toz torbası var içinde. Şöyle şuradan bir kere yaptıktan sonra şimdi bunun çöp torbası çok basit değişiyor. Hani herkes rahatlıkla değiştirebilir bunu. Bunu bu şekilde kaldırdıktan sonra şuradaki çok basit zaten. Hani yenisiyle değiştiriyormuş gibi düşünün. Sadece şu alt kısım şu araya girdiği zaman değiştirmiş oluyoruz. Bunu da kapattıktan sonra tekrar kullanıma devam edebiliyoruz. Teşekkürler.